Arkadaşlar merhabalar, ben Nergis. Küçük bir video ile sizleyim. Evet, gezmeye gidiyorum. Bir arkadaşımla görüşeceğim. İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Yazın artık son günlerini yaşıyoruz yavaş yavaş. Yani işte Ağustos'u bitirdik. Çok da sıcak geçti. Ondan sonra Eylül'ün başındayız. Ortasına doğru yol alıyoruz. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz pazar çantası tabii ki benim böyle ıvır zıvırlarımı da aynı zamanda taşıdığım bir çanta. Yani öyle o amaçla da kullanıyorum. O yüzden gene anneme bir şeyler götüreceğim. Yani o kadar çok evi boşalttım ki bildiğiniz tam bir minimalist oldum. Zaten sevdiğim bir şeydi. Siz de minimalist misiniz arkadaşlar? Eğer öyleyseniz yani lütfen beğeni yapın ki ben de bileyim. Çünkü ben yorumları kapatıyorum. Bir YouTuber olmadığım için, sadece hobi olarak yaptığım için öyle bir niyetim de yok. Evet, şöyle size genel olarak ne giydim onu göstereyim. Ne böyle pırıltılı sandaletler giydim. Birazcık telefon kırışıyor, bulanıklaşıyor. Hafif bir makyaj yaptım bugün, itiraf ediyorum. Bu böyle arkadaşlar, şurada bir etek. De böyle güzel bir şekilde ayakkabı. Bugün biraz süslüyüm. İtiraf ediyorum. Yani bugün biraz makyaj yaptım. Evet, inelim bakalım. Güzel bir hava var. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolar gelebilir. Küçük küçük böyle kısa. Beğenebilirsiniz. İstiyorsanız abone de olabilirsiniz. Hoşçakalın.